Hasret otuz yaşında, iki çocuk annesi, oldukça bakımlı ve güzel bir kadındı. O kadar güzel ve alımlıydı ki onu tanımayanlar bekar zannederdi. Ailesi tarafından evlendirildiğinde henüz on altı yaşındaydı. İlk çocuğunu kucağına aldığında on yedi yaşına girmişti. İkinci çocuğunu on dokuz yaşında aldı kucağına. Herkes onun evliliğini yolunda biliyor, birbirini seven mutlu bir çift zannediyordu. Ama bu işin bir de iç yüzü vardı. İşin iç yüzünü ise sadece ablası ve yakın arkadaşı Sevda biliyorlardı. Hasret ne kadar sorunları olsa da bunu başkalarıyla pek konuşmaz, evin içindeki sorunları dışarıya yansıtmazdı. Tabi arada bir ablası ve yakın arkadaşıyla dertleşmesini saymazsak. Onlardan da sır çıkmazdı zaten. Eşinin bir süre sonra işleri bozulunca Hasret eve destek olmak için çalışmaya başlamıştı. Günlük ev işlerine gidiyor ve aldığı parayla evin kirasını, faturalarını ödüyor, kalanını çocukları için harcıyordu. Bir süre sonra eşi çalışmayı tamamen bıraktı. Bu durum ne kadar aile içinde tepkiyle karşılansa da değişen bir şey olmadı. Aylarca çalışmadan yattı evde eşi. İşlerinin bozulması onu bunalıma sürmüştü. Ancak bir süre sonra artık iş bunalımı geçmiş, rahatına düşkünlüğe dönmüştü. Hasret yine ev temizliğine gidiyor, kazandığı parayla evi geçindirmeye çalışıyordu. Arada bir eşi de onun zoruyla bir işe gider, bir süre çalışır, işi beğenmez, geri çıkardı. Eşin ailesi de arada bir destek çıkarlardı. Bozulan işlerden kalan borçlardan eve haciz gelmesin diye resmiyette üzerine fatura bile alamıyordu eşi. Hasret gün oldu çocuklarıyla aç kaldı, gün oldu açıkta kaldı. Ama kimseye minnet etmedi. Kendi çabasıyla nereye kadar gidebildiyse gitti. Üç yıl geçmişti aradan. Eşinin bu sorumsuzluklarına daha fazla dayanamayan Hasret iki defa boşanmak üzereyken ailesi tarafından vazgeçirilmişti. Eşi de böyle giderse bu işin boşanmayla sonuçlanacağını anlamış olacak ki işe girip çalışmaya başlamıştı. Gerçi sık sık iş değiştiriyordu ama en azından eskisi gibi sorumsuz değildi. Eve ne kadar faydası olmasa da çalışıp kötü giden işlerden kalan borçları ödüyordu.
Hasretle olan evlilikleri artık pamuk ipliğine bağlıydı. Karı kocadan ziyade birbirlerine çocukları için katlanan iki yabancı olmuşlardı. Zaten Hasret iki defa eşinin telefonuna başka kadınlardan gelen mesajları görmüştü. Ama onu artık bir yabancı gibi gördüğünden umursamamıştı bile. Gittiği yere kadar gidecek, gidemediği yerde bitecekti. Hasret bu arada bir büfede iş bulmuş, patronun güvenini kazanmış ve iki şubeden birini ona teslim etmişti patronu. Kendi işi gibiydi. Karışan edeni yoktu. Bir gün kızıyla beraber bir toptancının önünden geçerken büfenin ihtiyacı olan şeyler çarptı gözüne. İçeri girdi. İş yerinin sahibiyle görüşmek istedi. Onu İlhan Bey'e yönlendirdiler. İlhan Bey otuz üç yaşında, hala bekar ve oldukça yakışıklı biriydi. Hasret ona istedikleri siparişleri günlük getirip getiremeyeceklerini sordu. Büfede çok yer olmadığından çoğu toptancı günlük uğrar, siparişlerini öyle bırakırlardı. Henüz dışarıya siparişe çıkmıyoruz. İsteyenler gelip buradan alıyorlar. Ancak çıktığımız zaman haber verelim dedi İlhan Bey. İki ay sonra aradı İlhan. Eğer hala istiyorsa istediği siparişleri günlük olarak teslim edebileceklerini söyledi. Çok geçmeden İlhan Bey siparişleri günlük teslim etmeye başladı. Ancak Hasret'in tuhaf bulduğu bir durum vardı. İlhan Bey'in çalışanları değil de kendisi getiriyordu siparişleri. Güya çalışanların iş yerinden çıkmaya pek fırsatları olmuyordu. İlhan Bey her siparişleri bıraktığında daha iyi tanımıştı onu. Bazen dışarıdaki taburelerden birinde oturur, Hasret'in yaptığı tostu yer, o arada da fırsat bulursa sohbet ederlerdi. Her gidiş gelişinde Hasret onun ilgisini biraz daha fark ediyordu. Gelmeden önce arardı zaten. Ama bu aramalardaki konuşmalar bazen işten kopuyor, hal hatır sormak derken özel sorulara kadar gidiyordu. Bir keresinde İlhan Bey ona, seni bu kadar özel kılan şey nedir diye sormuştu. Şaşırmıştı Hasret bu soruya. Onun ne özelliği vardı ki? Çok da önemsemiyordu zaten. Her gelen toptancı gibi o da yılışacak ve yüz bulamayınca vazgeçecekti. Alışmıştı Hasret bu durumlara.
Ancak çok geçmeden İlhan'ın onlar gibi olmadığını anlamıştı. İlhan bir kadınla nasıl konuşacağını bilen, onu nasıl kazanacağını, onun gönlünü nasıl alacağını bilen son derece tecrübeli bir adamdı. Bu durum bazen Hasret'i korkutuyordu. Hep düşünürdü Hasret, bu adam bu yaşına kadar nasıl evlenmemiş diye. Çok geçmeden anlamıştı zaten. İlhan Bey sıkıntıya gelmeyen, hayatı boyunca rahat yaşamış ve her istediğini yapmış biriydi. Evlenip dertsiz başıma dert alamam demişti bir keresinde şakayla karışık. Hasret hep korkmuştu ondan. Çünkü Hasret'in zayıf noktalarını çok iyi çözmüştü. Bir insan karşısındaki birinin zaaflarını ancak bu kadar çözebilirdi. İlhan deyim yerindeyse tam bir insan sarrafıydı. Onun dışında kimse çözememişti Hasret'in evliliğinde sıkıntılar yaşadığını. Bunu anlaması için Hasret'le birkaç defa oturup çay içmesi yetmişti. Kitap gibi okuyordu Hasret'i. Hasret ise korkmaya başlamıştı iyice. Çünkü onun da içinde bir şeyler kopmaya başlamıştı. İstemsiz bir şekilde İlhan'a çekilirken, onu düşünürken buluyordu kendini. Bu durum tehlikeliydi. Ama bazen engel olamıyordu buna. İlhan bu durumu fark etmişti zaten. Hasret'in artık kaçışı yoktu. İstemeden de olsa o da İlhan'ı kaptırmıştı kendine. İlhan, onun evliliğinde ilgiye aç olduğunu anladığından beri deyim yerindeyse ilgiye boğmuştu. Bu durum Hasret'in hoşuna gitse de bazen engel olmaya çalışıyordu kendine. Ama İlhan tecrübeli biriydi. Bazen öyle bir duruma geliyordu ki ona karşı koyması neredeyse imkansızdı. Bu tehlikenin farkına varan Hasret ondan kaçmaya çalışmıştı. Ama fayda etmemişti. Ne kadar kaçarsa kaçsın her defasında kendini onunla konuşurken buluyordu. Bu adamda farklı olan şey neydi anlamıyordu Hasret. Neden ona böyle mıknatıs gibi çekiliyordu? Artık iş dışında da mesajlaşmaya ve konuşmaya başlamışlardı. Hasret, İlhan'ın kendisini bu kadar tanımasına ve çözmesine şaşırıyordu. Bazen İlhan aramayınca ya da mesaj atmayınca kendine engel olamıyor ve o arıyordu. Daha önce hiç böyle hissetmemişti. Sanki İlhan'da onu çeken bir mıknatıs vardı. Adını koyamadığı bu tuhaf his her defasında onu İlhan'ı aramaya itiyordu.
Eşi bazen gece vardiyasında çalışırken geç saatlere kadar konuşuyorlardı İlhan'la. Ancak henüz aşk konusu hiç açılmamıştı. Bu durum Hasret için iyice tuhaflaşıyordu. Çünkü normal bir insan şimdiye kadar duygularını açardı. Zaten Hasret de bunu düşünüyordu. O bir süre sonra duygularını açacak, Hasret reddedecek ve böylece mesele kapanacaktı. Hasret kesin kararlıydı. O duygularını açınca reddedecekti. Çünkü her ne kadar anlaşamasalar da onun eline şimdiye kadar kocasının elinden başka birinin eli değmemişti. Ailesi son derece tutumluydu. Bırak Hasret'in başka bir adamla aşk yaşamasını, böyle bir şeyin şüphesi bile kıyameti koparmaya yeterdi. Hasret yanında kocası ya da çocukları olmadan gezmeye dahi çıkamayacak kadar tutumlu bir ailede yaşıyordu. Yine de yürüdüğü yolun tehlikeli olduğunu biliyordu. Ama yolu yürümekten de alıkoyamıyordu kendini. Bir gün yine gece konuşurlarken İlhan, büfenin yakınlarındayım. Evin yakınsa dışarı çık da arabada biraz oturalım dedi. Hasret bu teklife şaşırsa da reddetti. Biri görse hiç iyi olmayacaktı. İlhan biraz ısrar edince tamam dedi. Hem gece geç saatlerdi. Kim görecekti ki? Çocuklar da uyuyordu zaten. Arabada otururlarken Hasret'in beklemediği bir şey oldu. İlhan hiç beklemediği bir anda onu kendine çekip dudaklarından öptü. Hasret şaşkınlıktan neredeyse küçük dilini yutacaktı. Normal konuşurken nereden çıktı bu öpücük? Hasret hem şaşkınlık içinde hem de hiç beklemediği bu hareketin etkisiyle oldukça sert çıkıştı İlhan'a. Ne yaptığının farkında mısın? Ne zannediyorsun beni? Diyerek azarladı onu. Hasret onu azarlamaya devam ederken İlhan çok sakindi. Sanki böyle bir tepkiye zaten hazırmış gibiydi. Tek kelime konuşmadan çıkardı ve bir sigara yaktı sadece. Hasret'in söyleyeceklerini bitirmesini bekliyordu. Hasret o sinirle bir daha onunla görüşemeyeceğini söyleyerek çıktı dışarı. Ancak İlhan hala çok sakindi. Ona hiç müdahale etmemişti. Hasret eve girerken o da sigarasını bitirip çalıştırdı arabayı. Ertesi gün Hasret onun arayıp özür dileyeceğini düşünüyordu. Ancak öğlen olmasına rağmen hiç aramamıştı. Normalde her sabah günaydın mesajı atardı.
Çok mu sert davrandım acaba diye geçirdi aklından Hasret. Neyse boş ver. Böyle oldu iyi oldu. Er ya da geç olacaktı diyerek işine devam etti. Ama aklı istemsiz bir şekilde İlhan'da kalmıştı. Akşam çıkmak üzereydi. Ama hala aramamıştı İlhan. Eşi bu gece evde olacaktı. Eve gittikten sonra konuşamazdı. Ya o evdeyken İlhan ararsa diye geçirdi aklından. Bari ona haber vereyim diye düşündü. Aslında o da farkındaydı bunun bahane olduğunu. Ama engel olamıyordu işte kendine. Yoksa zaten gece o aramadan İlhan aramazdı her ihtimale karşı. İlhan telefonu açınca gece hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Sanki gece onu öpen İlhan değil de başkasıydı. Beni mi merak ettin diye sordu. Afalladı Hasret. Hiç beklemiyordu bunu. Hayır, eşim gece evde olacak. Arama diye haber vereyim diye aradım, dedi. İlhan, kandırma kendini. Aramayacağım biliyorsun zaten. Beni özledin de aradın dedi. Hasret afallamıştı. Ne diyeceğini bilemedi. Bir insan bu kadar tanıyabilir miydi karşısındakini? Bu kadar çözebilir miydi gerçekten? Aradan birkaç gün geçmişti. Yine konuşuyorlardı. Ama İlhan tuhaf bir şekilde o geceden hiç söz açmıyordu. Bu durum Hasret için oldukça tuhaftı. Yine gece konuşurlarken İlhan, "Beş dakika sonra evin önünde olacağım. Gel oturalım biraz" dedi. Hasret ne kadar itiraz etse de beş dakika sonra arabada İlhan'ın yanındaydı. İlhan onu nasıl ikna edeceğini biliyordu. Yarım saat sonra ikisi de arabanın arka koltuğunda öpüşüyorlardı. Hasret ne yaparsa yapsın karşı koyamamıştı ona. Ne kadar kendini geri çekerse çeksin, ardından daha şehvet dolu bir şekilde onun dudaklarında buluyordu kendini. Olanlara inanamıyordu Hasret. Neydi onu İlhan'a bu kadar çeken? Neden karşı koyamıyordu ona? Bırak karşı koymayı, irtibatını bile koparamıyordu. Oysa İlhan'la irtibatını koparsa her şeyin biteceğini biliyordu. Ama yapamıyordu. Ne yaparsa yapsın her defasında kendini İlhan'a daha fazla kaptırıyordu. Yine bir gece arabada görüşmek için yola çıktı İlhan. Ama evin önüne geldiğinde Hasret onu aradı ve anahtarları bulamadığını, o yüzden çıkamayacağını söyledi. O da eve geleyim, evde oturalım o zaman dedi. Bu fikir Hasret'e her ne kadar iyi gelmese de tamam dedi. Çocuklar çoktan uyumuştu.
İçeri girdi İlhan. Her ihtimale karşı ışıkları açmadılar. Pencereden içeriye sızan ay ışığının odayı aydınlattığı kadar görebiliyorlardı birbirlerini. Hasret yine İlhan'ın dudaklarında buldu kendini. Her defasında bu sefer yapmayacağım dese de her defasında daha şehvetli bir şekilde dudaklarında buluyordu kendini. Ancak bu sefer durum farklıydı. Odada yalnızdılar. Zaten çok geçmeden çıplak bir şekilde İlhan'ın koynundaydı. Her ne kadar hayır dese de yine karşı koyamamıştı. İlhan onu soyarken karşı koymaya çalışıyordu. Ama onun çıplak tenine dokununca kendine engel olamıyordu. İlhan her defasında ona biraz daha yaklaşmıştı. Ve şimdi ona sahip olmak üzereydi. Nefes nefese sevişirlerken o da daha fazla dayanamayacağını anladı. Tuhaf bir şekilde esiyordu o da. Zaten çok geçmeden ona teslim olmuş, hem şehvetin hem de seks yapmanın ne demek olduğunu iliklerine kadar hissetmişti.